Evet, herkese selam. İstanbul'a döndük ve bu hafta aşırı yoğun bir hafta. Oradan beni görüyorsunuz. Bu hafta aşırı yoğun bir hafta. Şu an bir fittingim vardı. Toplantı slash toplantı. Ona geldim. Ve Balmain'le çekim yapıyoruz pazartesi. O yüzden şu an giyeceğim lookları deniyorum. Aşırı güzel şeyler var. Bu da başka bir look. Ay buna da bayıldım. Rengi falan çok güzel. Pembe pembe. Bu da çantam. Bu arada telefon kabımı değiştirdim. Farkında mısınız? Vardı bayağıdır bu telefon kabı da takmıyordum. Çünkü öbüründe cep gibi bir şey vardı ya, ona ilaçlarımı koyuyorum diye. Dün akşam bir bunu takasım geldi. Bunda kaldık. Evet, bu da bir başka look. Çantası da vardı. Bunun da içeride kaldı şu an. Bu da çok şeker. Tam Chanel tarzı. Asıl şunu denedim demin. Ya bayıldım buna ama eteği inanılmaz büyük geldi. Pantolonlar da olmadı. Şimdi bu look'u deneyeceğim. Evet, bu da sıradaki look. Şu çantaya bayıldım. Bunu almak istiyorum. Hey. Evet, fittingim bitmiştir an itibariyle. Şimdi çok hızlı bir Pomellato eventine gideceğim. Oradan da çekime gidiyorum. Dilan Bey.
İnanamıyorum ya.
Yıkılıyor.
Gel gel. Ve partide giyecekleri look'u belirlememiz gerekiyor ki onlar başlangıç ve bitişi aradaki fark etmiyor zaten.
Evet. Kesinlikle.
Arada giy çıkar olacak yani.
Aynen. Hatta belki şuradan birçok şey çekmek istiyorum burada. Evet. Hani baktı.
Evet, şu an Balmain'den çıktım. Bigadis'taki event'e gidiyorum hemen çok hızlı bir şekilde. Sonra da koşarak Maslak'a. Evet, geldik Bigadis'a ve yeni bir koleksiyon var galiba, değil mi? Cinderella koleksiyon.
Amazon Prime'ın Cinderella filminin mücevherleri, Bigadis'in tılsım mücevherleri yer alıyor.
Ha. Aa, çok güzel. Aşırı güzel bu arada.
Bunu Camila Cabello Cinderella olduktan sonra takıyor bu kolyeyi, Sirius Star tılsım mücevherini. Bu ana kraliçenin taktığı Jardin Star kolyesi.
İnanılmaz bir kolye. Çok güzel.
Bu mini ay yıldız kolyeyi de Cinderella kül kedisiyken, Cinderella olmadan önce takıyor baloya hazırlanırken. Bu Artemis tanrıçasından esinlenerek hazırlanan bir tılsım. Aynı zamanda tabii Türk bayrağını da temsil ediyor Amazon Prime'ın yeni filminde.
Evet. <laughs> Bu arada çok güzelmiş buradaki mağaza. Ben bu mağazayı bilmiyordum burada olduğunu.
Evet, yeni açıldı.
Evet, şimdi Bigadis'tayım. Ya inanılmaz bir kolye. Şunun güzelliğine bakar mısınız? Yıkılıyor. Cinderella filmi için Amazon Prime'daki tasarlanmış, çok çok güzel.
Ay çok güzel bu arılılarda. Ve şurada da bir iki tane arılı vardı. Bayıldım. Şu yüzük inanılmaz güzel duruyor. Bunlar da wow. Evet, çıktım şimdi. Yani çıkmaya çalışıyorum zorludan. Şeye gidiyorum. Adı nedir? Nereye gidiyorum? <laughs> Maslak'a gidiyorum çekime. Şeyim var şimdi. Önce bir uğrayabilirsem Dağhan'a uğrayacağım. Evden çünkü bir look almak istiyorum. Oradan da Maslak'ta zaten çekim. Hemen oraya geçeceğim. Oh! Aşırı koşturmalı. Hem vlog çekiyorum hem story çekiyorum hem bilmem ne yapıyorum hem koşturuyorum falan filan ya böyle. Yine halim budur arkadaşlar. Yani aşağıdan bu kadar poşetle gelmek. Yine Dila iş başında. Ay. Ay burada da var eşyalar. <laughs> Çok güzel. Evet, saçım başım dağılmaya başladı. Kendime yemek aldım. Dolaptan vereceğim ürünler vardı. Hemen onları verdim. Şu an çekime gidiyorum. Zaten çekim yan sokak Allah'tan. O yüzden o çok iyi oldu. Acıktım da birazcık yani. O yüzden <laughs> kendime pilav, et ve pırasa aldım birazcık. Onlardan atıştırırım orada. İyi oldu ya Maslak'a bir gelmem. Yani şu dolaptaki ürünleri vermek istiyordum falan. Bu arada hala dolaptaki ürünlere bakmadıysanız lütfen girin bakın. Gerçekten güzel şeyler ekliyorum ve durmadan bir şeyler ekliyorum. O yüzden takip edin yani. Artık çekimde görüşürüz. Evet, geldim şu an buraya. Zorlu bir park seansından sonra.
Tamamdır o zaman. Ben şimdi dolaplara haber veriyorum.
Çok güzel şeyler var. Çok iyi.
Böyle bir şey var.
Ha, güzel, aynen.
Bunun üzerine.
Süper.
Ben bu arada bunu yani böyle bir şeyler var.
Güzel güzel. O da çok güzel. Baya güzel şeyler var bakalım.
Bunları giydireceğiz ve sonra sokturacağız.
<laughs> Aynen.
Daha tarafından saldırıyorum istemiyorum.
<laughs> Evet, başlıyoruz makyaja. Bakalım neler yapacağız. <laughs> Ha, olur. Dila bende. Birce mi dedin? Birce. Birce, memnun oldum.
Güzel.
Evet, makyajım hazır. Umarım güzel gözüküyordur. Dibiyle bir çekim yapıyoruz. Pardon, siz devam edin. Evet. Giyindim sonunda. Avali. Sibil'in de gözleri. <laughs> Okey mi? Aynen, bence okey.
Okey, bence de.
Gayet güzel. Evet, böyleyiz.
She get to the cash when she walk. She look like a bag when she walk. She get to the cash when she walk. She look like a bag when she walk. Girl, do it, do it, do it, do it, do it, do it. Girl, Do it, do it, do it.
Evet, benim ilk shootingim bitti. Sibel Hanım yıkılıyorsunuz. Oh yeah, oh yeah. Güzel olmuş ha. Rujumu çıkardım. Sıradaki ruj rengine geçiyoruz. Gülmüyorum.
Tamam. Şimdi yukarı çıkalım.
Ben gülmüyorum. <laughs> Farklı bir tipsin.
I don't wanna die.
Eteğin mi değişti? Deri vardı. Ha. Olmadı mı? <laughs> Ateşini yolla bana.
Böyle tipler var bu arada biliyorsun.
Evet. Kötü durmuyor bu arada asla da. Evet arkadaşlar. Seksi bir günümüzdeyiz bugün. Deriler meriler. Oh yeah man. <laughs> Alakasız olma. Rap. <laughs> Alakasız bir şey ama. Sibil'in çekimini bekliyorum. Sonra beraber çekimimiz olacak. Ay, çok yoruldum, yorgunum ya. Akşam 8'de de Sima'nın doğum günü için Back Bar'a gideceğiz. Sima'nın asıl doğum günü yarın. Yarın akşam da Bebek Otel'e gideceğiz onun doğum günü için. Bugün de böyle ufak bir kız grubu gidiyoruz. Valla beynim durdu sabahtan beri. Bir yandan da Dağhan'la 30 yaş doğum günlerimiz yaklaşıyor. Onu birlikte belki böyle bir şey yapacağız, parti gibi. Onun için de şeyim, hani onu ayarlamaya çalışıyoruz bir yandan. Onlarla uğraş falan. Bakalım. Bakalım. Sometimes. Bu sefer Sibil'le birlikte çekimimiz olacak. I don't know if it's even in your mind at all.
Do it, do it, do it. Yeah. We get to it, got it stocked up. Popped up, got a hand all rocked up. Like 1 carat, 2 carat, more carats. She look carats like a bunny, got a hops up. Don't care for designer, got her own drip. Don't care for the phones, got her own whip. Don't care for the scene, take her own trip. Guarantee it's for a bag and she walking. She get to the cash when she walk. She look like a bag when she walk. She get to the cash when she walk.
Bakın bak. Aa.
She look like a bag when she walk. Girl, do it, do it,
Ama şey değil mi? Mürekkep balığı sen.
Aynen. Evet, ikinci looktayız. Yukarıda poşetteydi.
Yorgunluktan peki.
Feci. Ve daha bir look daha var.
Bir look daha var, röportaj var, bir de bir şey daha var.
Röportaj mı var bir de?
Ha, video çekimi var.
Oh my god.
Normal bu arada normal röportaj sorularını da atacağım size sonra. O dergiye basılacakları.
Ha, tamam.
Bak bu yatay olması çok iyiymiş.
Arkadaki yine gitmiş.
Aa.
Bence
Evet.
Çok iyiymiş bunlar
Ben
ama güzel
ya.
de
ya.
Çok iyiymiş.
beğendim.
Bu çok iyi.
Efektler, filtreler müthiş.
Favlasana bir de şunu da favla.
Bence evet. Filtresiz mi bu kamera şu an?
No. Hı hı.
Hı.
Bunu favladık mı? Beşlesene bunu. Tamam.
Başlamadık. Yeni çekim mekanındayız. Evet. Son dokumuz. Ama sonra da şeyimiz var. Nedir? Röportajımız var. Herkese günaydın. Evet, yeni bir günden merhaba. Demin uyandım, bir kuaföre gittim, saçıma fön çektirdim. Şimdi İstinye Park'a geldim. Louis Vuitton'un Seçkin Prim'le yaptığı özel brunch'ına davetliyim. O yüzden şimdi ona geldim. Biraz da geç kaldım açıkçası. Çok heyecanlıyım. İnşallah çok da geç kalmamışımdır. Evet, Louis Vuitton gözüktü. İnanılmaz cool duruyor bu arada mağaza. Gerçekten çok iyi. Wow. Wow, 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 wow.
Seçkin bu proje nasıl başladı? Dan başlayıp zaten hikayemize devam edebiliriz.
Valla evet, nasıl başladı? Aslında tabii Aytül'ün çok payı var burada. Ya hepiniz biliyorsunuz hani Louis Vuitton bir dünya markası ve dünya üzerinde böyle collaboration'lar yapıyor. Bu yeni mağazanın açılışında da aslında böyle bir şey yapma fikirleri ve bir sanatçıyla bunu yapma fikirleri doğduğu zaman tabii ki direkt Aytül'e gitmişler. Aytül de onlara birkaç, değil mi, öneride bulunmuş. Ondan sonra neyse en sonunda hani beni biraz herhalde araştırdılar, ettiler ve sonuçta hani bunu birlikte yapmaya karar verdik ve aslında bayağı önce karar verdik. Bayağı pandemi öncesi karar verdiğimiz bir şeydi.
Alışveriş deneyimi, lüks alışveriş deneyimi. O yüzden çok çok kıymetli.
Tabii.
Şehre aslında küçük bir armağan niteliği taşıyor eserin
Evet, yani hep şeyi
Evet.
Seçkin.
görürüz yani böyle belli başlı şehirlere gidersiniz. Bunlar hani illa bir markanın binası olması şart değil ama çok landmark markalar, binalar görürsünüz. İşte yok Frank Gehry görürsünüz falan. Ve ben bile hani birçok ülkede mesela sadece o binaya gitmek için gitmişimdir, görmek için. <laughs> Hani ve şeye çok inanıyordum yani Türkiye hepimiz biliyoruz acayip potansiyel bir yer.
Evet.
Yani yapılamayacak hiçbir şey yok ki buradan da görüyoruz. Yani bunun tamamı ilk prototipler okey Hong Kong'da yapıldı ama gerisi tamamı Türkiye'de yapıldı. Türk ustalarla yapıldı. O yüzden hani burada niye olmuyor? Olmamasındaki belki şey hani hep bir böyle bir yere kadar geliyorsun sonra ilerlemiyor. O yüzden de hani hakikaten belki de burası için bu anlamda ya dünden beri mesela şey oluyor, çok hoşuma gitti. Yani hakikaten sadece bunu görmeye gelen insanlar olmuş. Bana daha böyle mesaj atıyorlar. İşte sabah bir tanesi 9'da gelmiş, fotoğraflarını çekmiş.
Ay ne güzel ya.
Ha, bir şeyi görmek için gidiyor olmak çok güzel bir duygu yani.
Tabii.
Çünkü ben de hakikaten bunu yapıyordum.
Tabii.
He?
Mavi bulutların altında.
<laughs> Aynen. <laughs> Değil mi?
Gelecekle geçmiş arasındaki bağı, işte Türkiye ile onların dünya markası arasındaki bağı malzemeyle kurmak istedim. Bu çok mutlu etti beni hakikaten. Yani buranın malzemesiyle bunu yapmış olmak çok zordu. Yani ilk başta onlara da hani bunu mermerle yapabilir miyiz dediğim zaman okey falan hani dediler ama hani ilk şey bir düşünceydi. Çünkü gerçekten çok zor. Yani arkasını görseniz yani ilk inşaat zaman gerçekten çok ciddi bir mühendislik arkası var arkasında. Çünkü hani tonlarca taşı böyle bir cepheye taşıtmak, şu büyüklükte bir şeyi yontarak elde etmek falan bunların hepsi zordu. Ama dediğim gibi hani Louis Vuitton o kadar buna ön ayak olan ve açık olan bir şey ki, marka ki. O yüzden de ben aslında istediğimi yapabilme özgürlüğünü ilk defa böyle bir yerde keşfettim.
Evet, şu an Louis Vuitton mağazasına giriş yapıldı ve arkadaşlar devasa bir mağaza ve o kadar güzel ki anlatamam size. Anlatamam. İnanılmaz. Bu çantaya da bayılmıştım. <laughs> Ya bayılıyorum, bayılıyorum bunlara. Evet, Louis Vuitton'dan çıktım. Kısmete gelmiştim şimdi. Sima'ya hediye bakmak için. Ve çok güzel bir şey seçtim ama gitti bile kasaya konmaya. Dur şu oradan çekerim videoya. Bakayım şimdi. Bir şunları çekebilir miyim ya? Tabii ki. Evet. Biri bu. Biri de bu. Öbür kulağa. Bayağı tatlı oldular. Evet arkadaşlar, eve geldim. Akşamüstü 6 falan oldu saat. Bugün İstinye Park'tan sonra şeye gittim. Nişantaşı'na gittim ama çok koşturmam vardı. Çekemedim bir şeyler. Gülce'nin gelinlik provası vardı. Ona gittim. Benim de onların düğünde giyeceğim elbisemin provası vardı. Onları falan şey yaptık. Denedik ettik bilmem ne. Ve eve geldim. Şu anda da çekimim var. Bir Reels çekiyoruz. Durum böyle. Kayayım mı?
Evet.
<chuckles> Çok uzun sürdü. <chuckles>
Buna nasıl bineceğim ki?
Ama normalde nasıl binildiğini bilmiyorum ki.
Yani karşısına başka biri de binmesi gerekiyor.
Buna böyle falan biniliyor da. Karşıma mı? Yok canım.
<chuckles> Bu şekilde olması.
Buna galiba oturuyorlar ve böyle sallanıyorsun.
Bu kadar.
Kırılacak bence biraz da.
Evet. <chuckles>
Ha iyi, bu yukarıda kaldı.
Nasıl? Da çekiyoruz şeyde. Semih Bey, havlayan bir Tokyo hanım var yerlerde.
Tokyo.
Tokyo gel. Ödül maması vereceğim.
<laughs> Güce gelmedi mi daha?
Yok.
Ha iyi iyi.
Tokyo gel ödül maması.
Hadi görüşürük.
Hadi bay canım.
Evet.
Şimdi şunu önce kamera.
Buradan yine yürü. Evet, herkese selam. Kuaföre geldim. Saç makyaj yaptıracağım. Saçımı da böyle çok beğendim ben şu an. Çok güzel oldu. Küpelerim falan kaldı üstünde, evde kıyafet deniyordum da. Olmadı nasıl bir saç yapsam diye düşünmekteyim. Karar veremedim. Şimdi önce makyajım olacak birazdan. Sonra da saça geçeceğiz. Bakalım neler yapacağız. Bu akşam düğünde kıpkırmızıyım. Güzel, seksi bir elbise. Umarım beğenirsiniz. Evet arkadaşlar, şu an kuaförden çıktım. Üstümü değişmem lazım acil. Makyajım yapıldı, saçım yapıldı. Güzel de oldu. Bayağı beğendim ama yani panik içerisindeydim. Neyse şimdi bir ruj süreceğim. Kaşlarımı birçok az şey yaparım. Ben süreceğim, giyineceğim falan böyle. Neyse yetişiyoruz. Selamlar. Selamlar, hoş geldiniz. Evet, düğüne gelmiş bulunuyoruz. Gök gürültüleriyle beraber. Sonunda hazırlandım, daha beni göremediniz ama böyleyim.
Sonsuz olur inşallah. Ha, şimdi şöyle bir şey bana sürpriz oldu. 2 gün önce evlenmişler. Bu bana ikinci sürpriz oldu Yağmur'dan sonra. Bugün tuhaf bir şey olacak. Nikah törenine başlamadan önce genellikle nikah şahitlerini çağırırım. Ama bugün bir sürpriz daha ben yapacağım size. Bugün hem misafirsiniz hem de koca bir nikah şahidi ailesi görüyorum burada. O zaman nikah törenine başlayalım. Gelin hanım, adınız ve soyadınız.
Pırıl Çetin Doğan.
Anne adınız?
Pırıl Çetin.
Oo, ben gidiyorum, bana bir gerek kalmadı burada. <laughs> Baştan başlıyorum. Adınız ve soyadınız.
Pırıl Çetin Doğan Kokulu'da.
Pırıl Hanım, yanınızda duran Gökhan Beyefendi'yi iyi günde, kötü günde, hastalıkta ve sağlıkta, hiç kimsenin baskısı ve zoru olmadan kendinize eş kabul ediyor musunuz?
Evet.
Gökhan Bey, yanınızda duran Pırıl Hanım Efendi'yi iyi günde, kötü günde, hastalıkta ve sağlıkta, hiç kimsenin baskısı ve zoru olmadan kendinize eş kabul ediyor musunuz?
Evet.
Duyduğum en güzel, en naif evetti. Tebrik ederim. Sayın misafirler, şahitler, bu güzel ana, bu nadide, bu şirin çifte şahit olur musunuz? Evet! Şahit olur musunuz? Evet! Son kez şahit olur musunuz? Evet! Efendim, bana verilen yetkiyle sizleri eş kabul ediyorum. Bir ömür boyu mutluluklar dilerim. Şimdi imzalayalım.
Evet arkadaşlar, Pırıl'ın düğünden sonra <laughs> Pırıl'ın düğününden sonra bugün de Lorin'le Aren'in düğünü var ve çok çok heyecanlıyım. Yani Lorin çok sevdiğim bir arkadaşım ve çok da yakın bir arkadaşım. Şimdi geldik, kilisedeyiz Kumkapı'da. Önce kilise düğünü var, akşam da normal nikah var. Dahan Bey de buradalar. Sima Hanım da buradalar. Ece Hanım da buradalar. <laughs> Aşırı güzel bir yer. Demin ben Lorin'i gördüm ve o kadar güzel olmuş ki size anlatamam. İnanılmaz güzellik. Dur bakın şuradan yakından çekeyim size bir. Bakın burada kim var? <laughs> Çok iyi. Çok güzel bir furla çanta.
Evet arkadaşlar, kiliseden çıktık ve geri kuafördeyim. Selen Hanım'la buluştuk. <laughs> Bu sefer ilk defa Selen'e geldim bu arada. Yani senelerdir biliyorum ve takip ediyorum. Çok da beğeniyorum. Hadi bakalım.
Hadi bakalım.
<laughs>
Ahir önümde gerçi antensiz bir tane vlogda yer alamadım ya. Değil mi?
Evet.
Minnoş. Ne güzel minyon kadın. Her daim.
Yıkılıyor. Çakkıdı çakkıdı sakız çiğniyorum, sinir oluyorlar sonra. Çok iyi.
Evet.
Çok güzel. Bayağı çılgın oluyor, beğendim.
Şimdi mesela bir dahakine gelmeden mesela hani bu evet elimde hep bir manyak bir şeyim var. Pro paletleri falan.
Hı hı.
Çıkar. 100 makyaj daha çıkartırız artistik. Ama işte mesela kıyafet belli olduğunda da at ki o an ben belki ya şunu yapayım deyip gidip atıyorum taş alırım.
Evet. Aynen. Bir şey aldı. Aynen aynen.
Atıyorum yani hani. Güzel
Evet. Aşırı güzel oldu. İnanılmaz beğendim. Yıkılıyor. İlle ille seni çekeceğim.
Ne demek? İlla ben de antenlerim bir vlogda da olmasın şunlar ya.
<laughs> Yok, çok iyi oldu. Mükemmel. Eline sağlık. Teşekkür ediyorum.
Güle güle kullan. Çok marjinal, artistik ama tadında bir şeyler.
Evet, şimdi saçımızı devamını.
Hadi bakalım saçını yapıyorsun aynen.
Aynen.
Beğendin mi bağlıyı?
Evet arkadaşlar, hazırım sonunda. Yani yaptığım şeyleri görmeniz lazım. Parfüm sıktım yanlışlıkla elbiseye ve leke oldu. Yani neyse artık ne yapayım. Yapacak bir şey yok. Makyajım inanılmaz oldu. Saçım inanılmaz oldu. Elbisem zaten çok güzel. Çok heyecanlıyım, gidiyorum şimdi. Ve erken gidiyorum ilk defa galiba. Yetiştim yani, şok. Düğünde görüşürüz artık. Nurincim. Evet, sıradaki saç ve şeye. Bride's room. Siz yemek falan yemeyeceksiniz diye mi tıkınıyorsun? Tabii. <laughs> Evet. Evet. Düğün alanına gelindi. Aa, konuşamadım ve görmeniz lazım, deminden beri böyle ışık gidecek. Herkes bir fotoğraf <laughs> derdinde ama nikaha geliyorlar falan. <laughs> Kıyamet koptu. Buğra da burada. Uzun süredir aranı. Ben almayacağım. Teşekkür ederim. Sima ile Mark burada. Kahan yok.
Nikah şahitlerini nikah kürsümüze davet ediyorum lütfen.
Geldi geldi. O mu daha? Yok. Görmüyorum ki.
Adınız?
Aren Dönertaş.
Anne ve baba adı.
Hınazant Dönertaş, Aris Dönertaş.
Teşekkür ediyorum. Sanırım konuklarımız çiftimizi alkışlamak istiyor. Tabii ki. Sayın şahitlerimiz, adınız soyadınız lütfen.
Demin odada Aren'e diyoruz ki işte evet diye bağırman lazım. Coşkulu olacağım ben diyoruz. Şimdi adını söylerken bağırıyor. <laughs>
Engin Saydam.
Cemre Köklü. Beliz Gülsan. Birbirinizle evlenmek istediğinizi bizlere beyan ettiniz. Beyanlarınıza ve evraklarınıza göre evlenmenizde bir engel yoktur. Sizi eş olarak kabul ediyor musunuz?
Benim için de sen de öyle.
Aren Bey, siz hiç kimsenin baskısı altında kalmadan kendi hür iradeniz ile Lorin Hanım'ı kendinize eş olarak kabul ediyor musunuz?
Evet.
Hiçbir zaman eksik olmasın. Aile cüzdanını ikinize birden ortak teslim ediyorum. Mutluluklar dilerim.
Dediği gibi burada bu güzel günü bizimle paylaştığınız için çok ama çok teşekkür ederiz. Sizleri çok seviyoruz. Ayrıca gökyüzünden bizleri izleyen tüm sevdiklerimize de buradan kocaman bir alkış yapalım. Onların da burada olduğunu bilelim. İyi eğlenceler.
Birazdan Lorin'le Aren yanımıza geliyor. Çok heyecanlıyım.
Mark hiç heyecanlı değil ama.
Mark heyecanlı değil ya.
Şey oldu da çok.
Lorin'le Aren geliyor.
Ben ağladım zannettim. Ağladı ağlayacak gibi geldi.
Yani hemen olmasaydı ben de hani ne yapayım?
Evet, bu arada bana özel menüler yapılıyor. <laughs> Beslenme problemi olanlar için. <laughs> Buraya. Doğru.
Gücüne güç katmaya geldik. Ormana olmaya geldik. Hamburger de vereceğim size.